Niye böyle fasulyesin?
Ne?
Niye fasulyesin fasulye?
Küçüksün diyor. Yemek yemiyor musun?
Miniksin. Yumurta yemiyor musun?
Yote.
Kaç tane yiyorsun? Beş tane.
Yok baba yiyor diyorsun oğlum, sen bir tane yiyorsun.
Abarttım, beş yumurta yiyormuş ya. Baban da yiyor yiyor ama ayıp hiç. Yıllardır spor yapıyor. Şu bir gram değişiklik yok vücudunda. Nasıl spor yapıyorlar bilmiyorum yani.
Biz de hep öyle diyoruz başkalarına. <laughs> Bazen geliyorlar, bazı diyorum hiç göbek de gitmiyor mesela bazılarının.
Oğlum sen önce kendine bak. Hiç değişiyor mu?
Var var var.
Sizin o üçlü grupta hiç değişiklik yok.
Var bende de. Gerçi kilo aynı da.
Ya bırak şimdi ya. Evet, bu adamın geniz etinden şüpheleniyoruz. Şimdi ışıklı kamerayla bakacağım. Tamam mı?
Bir de kulakta su birikintisi var hocam.
Sakın korkma. Böyle çevir bakalım başını. Oo. Oğlum bu mevsimde kulakta sıvı mı birikir? He? Çevir bakayım böyle bu tarafa doğru. He? Jungle. Aç bakalım ağzını kocaman. Hadi bakalım.
A.
Hadi bakalım.
A.
Sağ bademci de çok büyük ya. Kardeşi var mı?
Ya abisi var.
Abisinde bademci böyle miydi?
Ama bu kadar değil ya.
Sağ bademci niye büyük?
Ne?
Sağ bademci niye büyük?
Şişti.
Ne, ne olmuş? Bak şu arkadaki de geniz eti. Acayip kocaman. Bir şey diyeceğim. Neden sağ bademcin büyük? Sorabilir miyim sana? Ha? Tam olarak kaç yaşındasın? Bir, say, iki, üç, dört.
Evet.
Dört yaşındasın. Ne işle uğraşıyorsun? Çalışıyor musun? Okuyor musun? Neler yapıyorsun?
Ama ben abi okulda sonra gideceğim.
Evet, neden konuşturmaya çalışıyorum oğlunuzu? Çünkü farkındaysanız burnundan konuşuyor, genizinden konuşuyor. Ses tonu öyle. Çocuğunuzun geniz eti normalden çok büyük. Sağ bademciği büyük. Geniz eti normalden büyük olduğu için de sağ bademciği de normalden büyük olduğu için de insanın burnu ile kulağı arasında ne var? Bir kanal var. Östaki kanalı var. Kulağa hava gitmesini sağlıyor bu kanallar. Senin geniz etin ve bademciklerin sıkıntılı olduğu için kulaklarında sıvı birikmiş. Orta kulağında sıvı birikmiş. Ve bu yakışıklının orta kulağında sıvı biriktiği için de biraz derinden duyuyor. Yani yüzde yirmi civarında bir işitme kaybı var. O yüzden öyle işitme kaybı olduğu için de konuşmasına da yansıyor. O yüzden kelimeleri yutarak konuşuyor. O yüzden bu yakışıklının geniz etinden kurtulması lazım. Sağ bademciği için bilemiyorum, karar vereceğiz. Ama kulaklarındaki sıvıyı da boşaltmak lazım. Sonrasında bir hafta dondurma yemesi lazım ceza olarak. Bilmiyorum yiyebilir mi?
Dondurma yiyecek misin ödül olarak?